Evet değerli izleyiciler, şimdi Afganistan'daki mesele bütün dünyayı ilgilendiriyor. Afganistan biliyorsunuz uyuşturucuyla bağlantılı ülkelerden biri ama illa bu işi yapıyor değil, bir geçiş noktası. Amerika Birleşik Devletleri'ne soğuk şu an kök söktürdüler 2003'ten bu yana. 1980 yılında da aynı şekilde Ruslara uzunca bir dönemde kök söktürdüler. Ne Ruslar Afganları yenebildi ne de Amerika çekildiler. Şimdi bunların hepsini değerlendireceğiz. Gazeteci Güngör Yavuzaslan'la. Güngör Bey günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başarılı bir yayın diliyorum Cem Bey.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii Afganistan dünya coğrafyası için enteresan bir yer. Oliver Stone'un dediği gibi Büyük İskender'den bu yana hiçbir şey değişmedi diyor. Afganistan'da aslında hala çiftçilik yapılıyor. Çamurlu köyler, asfalt diye bir şey yok ama çok garip bir durum var. Taliban da durumu ele geçirdi. Önce şununla başlayalım. Taliban Afganistan'ın tamamında kontrolü ele aldı mı?
Tamamını da almadı. Şimdi Afganistan'ın 34 tane vilayeti var. Vilayetler büyük. Onlar bölgelere vilayet deniyor. Yani bizdekinin tam karşılığı değil, daha büyük. Bunun 6 tanesi, yaklaşık olarak 6 tanesi Taliban'ın hem merkezleri hem büyük ilçeleriyle birlikte. 28'i hala merkezi hükümet, yani Afgan hükümetinin kontrolünde. Ama ilçeler bazına baktığımızda 400 küsür tane ilçesi olan Afganistan'ın 200'ün üzerindeki ilçesi Taliban'ın kontrolünde. Taliban Amerika'nın çekilmesinden itibaren Doha görüşmeleri sürecinde şöyle bir taktik uyguladı. Ortasından başlayarak izleyicilerimizin anlaması için Afganistan'ın ortasından başlayarak ilk önce küçük ilçelere, daha sonra büyük ilçe merkezlerini kontrol altına aldı. Ve ilerleyişini şimdi de kuzey ağırlıklı olarak Kandahar'dan sonra, işte sizin de haberinizde söylediğiniz üzere büyük olarak Özbek, Türkmen ve Türk soyların, Taciklerin yaşadığı bölge kuzeyde şu anda ilerleyişini devam ediyor. Ve kontrol ettiği vilayet sayısı en son Aybek'e de girdi. Aybek'i tam kontrole sağlamadı. 5,5 diyebiliriz. Yani 6'ya yakın vilayeti kontrol altına aldı.
Peki şimdi bu mesela bana gönderdiğin notta Güngör Bey, işte Zaranç, Şibirgan, Kunduz, Saripul, Tahar, vilayet merkezi Talukan buraları ele geçirdi tabii.
Peki
Şunu anlamak istiyoruz.
tabii.
Bir anlaşması yok muydu Taliban'ın merkezi hükümetle?
Doha'da yapılan anlaşmayla vardı barış süreci. Şimdi Amerika çekilirken Taliban hiçbir hareket etmeyecekti. Mevcut konumunu hem Afgan hükümeti hem Taliban mevcut pozisyonda kalacak ve barış görüşmeleri devam edecekti. Ama Doha'da Amerika Birleşik Devletleri 31 Ağustos diye tarih verdiği andan itibaren Taliban'ın az önce de söylediğim gibi küçük ilçelerden büyük ilçelere, şimdi vilayet merkezlerine hızlı bir ilerleyişine başladı. Afgan hükümetiyle yaptığı bu Doha'daki ortak devlet, bu Türkiye'de çok Atlanıyor. Afgan hükümet kaynakları şu açıklamada bulundu. Taliban oyunu bozdu. Yani anlaşmayı bozdu. Biz ortak bir devlet ve geçiş sürecinde Doha'da anlaşmıştık. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri olarak alanı boşaltması sadece şu anda Kabil'de ağırlıklı olarak var. 600'e yakın ve hava askeri unsurları var. Büyük bir şekilde Afganistan'daki üzerine boşaltmasından itibaren Taliban'ın hızlı bir ilerleyişi başladı. Burada atlanan şu noktayı çok önemsiyorum Cem Bey. Taliban'ın bu kadar hızlı ilerleyişinin nedeni Afgan hükümetine karşı Afgan halkının gösterdiği bir tepki var. Yani bu yıllardır iç savaştan ve Amerikan
Yani halk Taliban'a mı destek veriyor?
Peştun bölgesi, özellikle Peştunlar, Taliban ağırlıklı olarak ülkenin yarısından fazlasını oluşturan etnik Peştun kökenine sahip bir zihniyete sahip ve Peştunların desteği var. İkincisi yıllardır bitmeyen yolsuzluklar. Savaş ağlarına mahkum kaldılar. Şimdi Taliban korkusuyla ülkenin bütün değişik bölgelerinde de Kabil hükümetiyle işbirliği ve Amerika ile işbirliği yapan savaş ağları ortaya çıktı. Bunlar baskı, kendi sözde mahkemelerini kurdular, halktan para topladılar. Şimdi Taliban bu sosyolojiyi çok iyi kullanıyor. Bunu neden diyorum? Mesela örneğin Kunduz, en son girdiği merkez veriyorum. Kunduz'a girmeden önce Afgan askerlerine şunu diyor. Silahlarınızı bırakın. Bu tam teslim olmak da değil. Bize teslim olmayın. Bir gün misafirimiz olacaksınız. Bir gün sonra ailelerinize gideceksiniz. Ve giderken de ceplerine yol paralarını koyuyor. Ondan sonra Afgan askerlerinin bu boşaltmasından sonra eğer kendilerine karşı bir askeri müdahale olmazsa genel afı ilan ediyor. Yani bugüne kadar diyor yapılan bütün suçları affettim ve cezaevlerini boşaltıyor. Bu sosyoloji işte özellikle ilçelerde ilerlemesi ve son dönemde de vilayet merkezlerine girmesinde ne etki oluyor? Taliban'ın kendisine göre bir savaştan daha çok, ilerlemeden daha çok Afganistan sosyolojisi uyguluyor ve
Peki şöyle bir şey var mı Güngör Bey? Amerika ile işbirliği yaptığını düşündüğü ya da Taliban kendisine geçmişte 2003'ten beri zarar verdiği düşündüğü kişileri infaz ettiği veya öldürdüğü söyleniyor.
şimdi Taliban'da 3 tane grup var içinde, onu söyleyeyim. Bir marjinal olan grup bu dediğinizi yapıyor. İşte en son geçen bir üst düzey Afgan görevlisinin infaz edilmesi Taliban içinde de tartışma oldu. Mahkeme kuruyor ilk önce Taliban. Elindeki belge ve bilgileri karşısına koyuyor ve bu idamlar ne yazık ki gerçekleşiyor. Şimdi Amerika'nın ile birlikte işte tercüman,